Oluşumların gölgesinde kalmadan dernek tüzüğüne uygun çalışmalar yapmaktayız. Kimseye boyun eğmedik, durmasını bildik, dik durmasını bildik. Görev üstlendiğimiz gücü, kuvveti ve enerjiyi üyelerimiz olacağı için hesap vereceğimiz tek yer üyelerimiz olacaktır. Derneğimiz kuruluna sözlerime son vermeden önce birlik ve beraberliği vurgulayan Nazım Hikmet'in şiirini sizlerle paylaşmak istiyorum. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'de bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapılar bir daha açılmasın. Yok edip insanları insana kulluğu bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçe, bu hasret bizim. Sözlerime burada son verirken bu şenliğin maddi ve manevi katkılarını da bulunan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Hepsinize ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Kara bulut gibi çöktün üstüme, acının çilenin bunca kastı ne? Benden selam olsun benim yarime. Sevda mıydın, hasret miydin, gurbet miydin, neydin sen? Sevda mıydın, hasret miydin, gurbet miydin?
Yazında kış oldu, dondurdun beni. Bahçemde gül oldun, soldurdun beni. Daha yaşamadan öldürdün beni. Sevda mıydın, hasret miydin, gurbet miydin, neydin sen? Sevda mıydın, hasret miydin, gurbet miydin, neydin sen? Ben bir güzel sevdim gönlüm içinde, gönlüm içinde. Ayağı yok ama gözleri vardır. Dedim dilber nedir, nedir sendeki bu hal? Küsmesi yok ama yerlem nazları vardır. Yar beni, beni, sev beni, beni, severim seni.
İşaretlerine mani okuyor, mani okuyor. Kahkaha atınca metah dokuyor. Nazik elleriyle yerle meddah dokuyor. Tezgahı yok ama yerle nazları vardır. Tezgahı yok ama yerle bezleri vardır. Yar beni beni, sev beni beni, severim seni. İlahi bu Davut suları tuhaf, suları tuhaf, bir dükkan açmıştır kuyumcu sarraf. Güzeller karşında yerlem eğlenir saf saf. Küsmesi yok ama yerlem nazları vardır. Saltur saksifon yok ama sazları vardır.
Ettim, memnun kaldım. Cenab-ı Mevla birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Yemek duamızı yapacağız. Önümüzde mübarek Ramazan ayı var. Yüce Rabbimize hamd ediyoruz. Cennet gibi bir ülkede yaşıyoruz. Birlik içinde, kardeşlik içinde, huzur içerisinde yaşıyoruz. Bizden önce yaşayan babalarımız, dedelerimiz vardı. Hepsi Allah'ın huzuruna gittiler. Bizi Allah yarattı. Tekrar Allah'a döneceğiz. Bismillah ayeti kerimede İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Sizi Allah yarattı, dönüş Allah'adır. Mühim olan dünya hayatında güzel ömür sürmek, güzel ahlaklı olmak, Yüce Rabbimize itaat etmek, günah işlememek, huzur içerisinde bu kısa ömrümüzü değerlendirmek olmalıdır. Benim rahmetli dedem Yemen'de savaşmış. Ben onun talebesiyim. 1893 doğumlu, 2 sene Mısır'da esir kalmış. Ecdadımız hakikaten ne çileler çekmiş ve bu vatanı bizlere emanet etmiş. Onun için bütün geçmişlerimize rahmet okuyoruz. Şehitlerimize rahmet okuyoruz. Yüce Allah bizi birlikten, kardeşlikten ayırmasın. Önümüzdeki Ramazan ayımız cümlemiz hakkında hayırlara vesile olsun. Bütün İslam alemi hakkında hayırlara vesile olsun. Tabi bu mübarek ay bizi daha çok maneviyata yerleştiriyor. Kalbimizi, gönlümüzü Allah'a açıyoruz, ibadet ediyoruz, oruç tutuyoruz, namaz kılıyoruz, dini görevlerimizi yapıyoruz. Ve inanıyoruz ki bunların, bu güzel amellerin karşılığını cennet nimeti olarak Cenab-ı Mevla bizlere tekrar verecektir. Onun için Kur'an-ı Kerim bize haber veriyor. Cennet bekçileri bekliyor diyor. Selamun aleyküm tıptum fetulu halidin. Gelin dünyada güzel yaşayan insanlar cennete girin diye cennet bekçileri bekliyor. Biz de o umutla hayatımızı devam ediyoruz inşallah. Hakikaten Yenice Köyü olarak memnun kaldım. Ankara'dan, değişik yerlerden geldiniz. Efendim, burada birlik beraberlik içerisinde birbirinizi tanıyorsunuz, görüşüyorsunuz. Özellikle genç kardeşlerimiz arasında kaynaşma meydana geliyor. Bu programımız hayırlı olsun. Cenab-ı Mevla bizleri her türlü kötülükten, günahtan muhafaza eylesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Elhamdülillahillezi et'amena ve sekana ve cealena minel muslimin. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Bizleri sırat-ı müstakim, doğru yol üzerinde daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, senin rızana uyan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda bu programı yapan, bu yemeğimize katkıda bulunan bütün kardeşlerimizin geçmişlerine, ahirete gidenlere rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ülkemizi, milletimizi, bütün alemi İslam'ı semavi arıza afetlerden, kötülüklerden, kazalardan, belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu köyde yaşayıp senin huzuruna rahmet-i rahmana kavuşan bütün kardeşlerimizin yattıkları yeri cennet mekan eyle ya Rabbi. Kabirlerini pürnur eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri sıhhattan, afiyetten, güzelliklerden ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi, çocuklarımızı, nesillerimizi güzel ahlaklı eyle. Onları dünya hayatında başarılı ve muvaffak eyle. Tahsillerinde muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, buraya gelen bütün kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Ya Rabbi, derneğimizin çalışmalarında muvaffakiyetler nasip eyle. Ülkemiz için, milletimiz için şehit olan bütün şehitlerimizin ruhlarını şad, yattıkları yeri cennet mekan eyle. Bayrağımızı, hürriyetimizi kıyamete kadar daim eyle. Ezan seslerimizi kıyamete kadar daim eyle. Ya Rabbel Alemin, hem dünyamızı hem ahiretimizi mamur eyle. Sevgili Peygamberimize salat ve selam ediyoruz. Ruhlarını şad eyle. Onun ehli beytine, âli ashabına selam ediyoruz. Ruhlarını şad eyle.
Ya Rabbi bütün geçmişlerimizin de yattıkları yeri cennet mekan eyle ya Rabbel Alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena fili ve li valideyye ve lil müminin yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Amin.